Hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, bugün Nether portalını yapacağım. Biraz Nether'da takılacağım. Ve öyle olacak bu bölüm. Ee, bu bölüm o kadar uzun olmayacak. Ee, çünkü bu videodan sonra Undertale videosu atacağım. Galiba onun da dördüncü bölümü olacak. Size üçüncü videoda, elmas bulduğumuz videoda demiştim. Ee, işte bir on dörtte olacak bir dahaki seri, bu seri bittiğinde falan filan gibi. Multiplayer, yani çok oyunculu oynayacağız arkadaşlarımla beraber. Şimdi burada elmas kazmamız var. dört tane de artı elmasımız var. Şimdi bir de ekmek alacağım. Sadece şu ikisiyle gidebilir miyim? Şunu da alayım. Tamam. <clears throat> Şimdi kanyon nerede? Kanyon burada. Evet, ben gerizekalı gibi su kovasını almadım. Tamam, şuradan atlarız ya. Sonra orada kendimi lava atarım. Haydi bismillah. Tam geldik suya. Arkadaşlarım lavın dokusunu böyle çok kalitesiz lavın dokusu falan, işte doku paketi kullansana dediler. Ama bir dokuz olduğunu söylememiştim onlara. Sonra dedim ki kanka bu bir dokuz. Şaşırdı kaldı. Mükemmel ya. Hop üç yüz altmış tık. Su kovasını da alalım böyle. Çatı olmayacak. Bu ev çok kötü durmuş o camlarda. Çünkü simetriksiz. Şimdi o zaman direkt ben niye ne yaptım ben? Hatta avantaja da geldi bir yandan. Uy, geberiyorduk gidiyorduk ha. Ya.
Şunu da alalım hemen şuradan. İlk obsidyenimizi alalım. Mükemmel. Hay senin ben. Bu sefer artık evdeyim. Çünkü bugün salı. Dün de evdeydim ama dün video atmadım. Canım atmak istemedi. Her gün böyle yani her hafta sonu bayağı bir atarım. Her hafta sonu değil. Çoğu hafta sonu bayağı bir atarım video. Mesela bu hafta sonunda kaç atmıştım? altı video atmıştım. Ama hafta içleri öyle olmuyor. Yani okuldur falandır filandır, ödev. Hiç sevmediğim şeyler. Tamam. Kaç obsidyen kırdık şu ana kadar? Galiba dokuz. İki dünya oluyor. Ha, sekiz mi? Ha, şu kendiliğinden olmuştu. Doğru. Hmm. Kaç tane toplayacağız? on dört. Şey de yapacağız çünkü büyü masası. on tane yetiyor bildiğiniz üzere. Değil mi? üç, üç, altı, iki, dört, on. Evet. on tane yetiyor. Portalı yaptık şu an. Mesela. üç tane daha obsidyen kazıp buradan defolup gideceğiz. Tamam. Seni alalım. Gidelim. Aha bir dakika. Bu baby. Evet. Beyinsiz ya. Ciddiyim. Yani. Hop, üç yüz altmış yaptık bir daha. Acaba bu dünyada kaç kez öldük? Aslında galiba hiç ölmedik ama bilerek öldüğümüz bayağı var. Kitap falan yok bende değil mi? Kitap vardı bende. Evet var, büyü masası yapabiliriz. Ama gerek yok. Şu anlık. Seni atalım. Sen gel.
bir on dörtte sevdiğim bir sürüm aslında benim, hani eğlencelidir, güzeldir falandır filandır gibi diyeyim. Eğleniriz ya bir on dörtte de. Hani en azından bir dokuzdakinden daha fazla kat kat şey var. Mesela kamp ateşi bir on dörtte gelmişti galiba. Portalı nereye yapalım? Portalı... Aa, bir dakika. Galiba burada bir sürü yaratık olacak bundan sonra. Şurayı bir kıracağım ben. iki, üç. Salak kedim ya benim. <laughs> Gerizekalı. Kediniz varsa böyle tek bir kötü yanı var, o da birazcık salak oluyorlar. Yani acaba herkesin kedisi mi böyle? Bir tek benim kedim mi böyle? Hiçbir fikrim yok. Seni yakalım ve portalımızı da açtık. Mis gibi. Nether'a biraz bakacağız ve etrafı dolaşıp birazcık kuvar saldım. Direkt mi geldin cidden? Yoksa ben mi şizofrenim? Tam bir Nether'a falan bir bakalım. Neler falan varmış. Daha bir dakika. Buğday var mı? Buğday yok. Benim ne kadara? Hmm, dört tane buğdaya ihtiyacım var şu an. Gerektikçe buğday kıracağım. Yani her dakika böyle gelip gelip buğday kırmak. Ne bileyim neden yani. Evet. Burada belki tavuk da vardır aslında. Gel. Tavuk var orada bu arada. Kör değilsen tavuk gördüm orada. Yay da düştü, mükemmel. Aslında kör değilim galiba. Evet ama evet, koyma şey konuşmayı unuttum. Ne yapıyorsun lan sen burada, mağaradan çıkmış. Bir tane tavuk bulsam. Buldum. Gel. Gel bili bili. Orada da arkadaş bili bili var. Geliyorsun.
Tamam arkadaş, iki tane bilbili. Gelin şimdi. Ben bu üç tane tohumu arttırmasını bilmez miyim ki? Hani bir tane kalacak. Buğdaydan iki tane kalacak. Arttırmasını bilirim ben onlara. Şey bırakmasını. İki tanesini yavrulara vereceğim. Bundan kalan bir taneyi de yavruya vereceğim. Biraz daha hızlı mı yürüsen? Acaba artık yani. Çok yavaş yürüdünüz de. Hadi geldin geleceksin artık. Geldin geleceksin. Başaracaksın. Bunu yapabilirsin. Şimdi tavukları aslında eve doğru sokabilirim. Ama siz şimdi geri zekalı olduğunuz için mantıken. Bak sen önceden gelmiş oldun. Umarım uyuyabiliyorumdur. Of. Sonra şöyle yapacağız. Önce ben seni sokacağım. Ama sen geri zekalısın. Tamam çıkma. O mal da gelsin. Kapıyı kapatalım. Açalım. Gel. Geri zekalı. Besledim. Ve besledim. Sen de geldin. Tamam. Besledim. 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 Besledim ve besledim. Ve bir de besleyebilirsem seni de besledim. Tamam. Siz oradan çekilin. Yaymaya şu an hiç gerek yok. Aha. Yanlış yaptık. Sen at, sen at. At. Ama uyumak istiyorum ya. Bari şey yapayım. Çünkü hiç sevmediğim bir hava yani. Yağmurlu Minecraft'ta. En azından gerçek hayatta uykun geliyor, uyuyorsun. Ama burada yani yeni sürümlerde falan şimşekli havada uyunabiliyor ama burada yok. Neden yok? Çünkü eski.
Abi cidden burada mı doğduk ya? Gazlarla dip dibe. Çok güzel ya. Allah'ın için ben burada elmas kazmayla geldim. Yani bak. Size bir derdim yok. O sesi duyduğum an arkaya pat döneceğim, tamam mı? Sesi var ya, onu duyduğum an arkaya direkt dönerim. Gel lan sen, gel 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 gel. Gel gel. Dön ar- arkana. Sen gel lan. Geri zekalı. Keriz. Böyle kafana koşarlar işte. Uzaktan indirmem ben seni. Kafana atlarım bak. Bombalama atladım adamın kafasına. Bilgisayar alacağım. Kanalı bağlamayı deneyeceğim. Bağlanırsa bilgisayardan da video gelir. Yani zaten direkt bilgisayardan gelir aslında. Dur, üç parmak. Şöyle. Hay, zıplamadım. Bir dakika ya. Şu parlaklığı bir açalım şöyle. Ben hiçbir şey göremiyorum yemin ederim. Siz bir şey görebiliyor musunuz acaba? Hiçbir şey yok. Şurada acaba fortress mı var ya böyle bir... Yok. Hiçbir şey yok. Kötü yerde doğduk. Doğduk derken yani. Hmm, spawn olduk işte. Bunlara hiç bulaşmaya niyetim yok. Sürü gibi dalacaklar sonra bana. Ağlayacağız yani. Anamız ağlayacak. Hiç gerek yok hiç. Çalıp amacımız çalıp çırmak çırpmak değil. Rahatsızlık vermek değil. Ama sen işte rahatsızlık veriyorsun bak. Kafana koşacağım şimdi bak, gebereceğim gideceğim ben sonra. Küfürlü de konuşmayacağım yani. Öyle küfür etmek istemiyorum. Yani böyle küfürleri bilmeyen küçük çocuklar falan vardır diye pek küfür etmek de istemiyorum açıkçası. Yoksa bodoslama Aslında ne tavanı ne tam aşağımızı kırmamamız lazım ama yani kıracaksak da dikkatli olmamız lazım çünkü biliyorsunuz ki Nether'da çok fazla lav var. Elmas kazma kırılmasın da. Elmas kazma yapacak başka elmasım yok. Dört tanesine iki tanesini büyü masasına harcasak kaldı iki. Kılıç da yapmam elmastan öyle. Kolay kolay. Ben Bedrock Edition'da oynuyorum aslında yani. Kılıç yapmam gerekiyor baltadan daha çok ama bilmiyorum. Balta daha kolay. Hem vuruyorsun hem kırıyorsun. Daha işlevli yani. Java tek sıkıntısı Java'nın ım, ablam geldi. Java'nın bir sıkıntısı var. O da optimizasyon. Optimizasyon kötü olmasa mükemmel mükemmel. Bir dakika. Ablam şimdi kesin odaya falan girer. Ben bir söyleyeyim. Tamam. Şimdi şuradan bir tane mi ne? İki tane kuvars varmış burada. Onun kırmızı taş var. Onun da envanterime geldi. Şuralara biraz bakalım. İşte bu. Yani. Ya üç kasla yani nasıl başa çıkabilirim ki hocam? Yay da evde. Benim kafama ateş topu atsa ben ne yapabilirim ki? Misal yani. Galiba geliyor. At da atacak. Gene bir kestim. Ama pek bir şey yapmadım. Bir tane gaz öldürdüm şimdi. Tam olarak şurada bir yerde. Kafasına ateş topunu geri gönderdim. Geberdi gitti. Nether'da aslında lav gene tehlikeli değil. Kurtarıyorsun, blok koyarsın falan dersin ama Nether'da lavların akışı daha hızlı yani. O konu biraz sıkıntı. Lavlar bayağı hızlı akıyor. Çok önemli. Çoğu Minecraft bilgimi aslında kuzenimden. Sonra Loser'dan, Doğukan Adal'dan falan öğrendim ben. Ben Minecraft bilgilerim onlardan geliyor. Güzel YouTuber'lardan Minecraft konusunda.
Kuzenim de bana işte öğretmişti. Çok güzel bir oyun olduğunu söylemişti. Ama ben işte inanmamıştım falan. İlk girdiğimde deneme sürümünde oynamıştım. O zaman satın almamıştım daha. Yani şu anki satın almalı değil. Eski telefonumdaydı çünkü ilk oynadığımda. İşte sonradan deneme sürümünde böyle güzel olduğunu fark ettim. Gerçeği sınırsız olduğunu falan anlattı. Kuzenim doksan dakika değil dedi. Tamam dedim, satın aldım. Önce tabletimde satın almıştım. Sonra telefonumda aldım. Ve hala Minecraft oynuyorum yani. üç yaşımdan beri Minecraft'ı çok seviyorum. Güzel oyun. İyi oyun yani. Ne kadar var bende kuvars? Oh, bayağı. Güzel. Oy. Sen ne yapıyorsun? Oyun mu dondu ya? Yo. Portalı kaybedeceğim diye de çok korkuyorum. Allah korusun. Yani şimdi zırhlar falan canı az olur. Kırılma şey çıkartmaya vaktim olmaz, ölürüm. Demirde fazla yok yani. Galiba. Ya da var mı? Galiba önceki videoda çok kastık biz ya. At at. Tut. Ama içinden geçti bu şike ki. Öl. Oraya gitmem. Şimdi ışık taşı. O şerefsiz beni vurursa. Yes. Ne ara geldik ya? Aslında direkt rahatça kırabilirim. Sonuçta lav yok değil mi aşağıda? Ateş de yok. Evet. Rahatça şöyle tıkır tıkır kıralım. Aşağıdan hemen toplarız. Ama M L G yapmayacağız. Zaten Nether'dayız. M L G denemesi yapmamamız lazım. Suyumuz gider. Ya çok korkunç bir sesim var ya. Yemin ediyorum. Gericisin Gast. Buradan atlayabilirim. Kazmacını da öküz gibi azaltmayayım.
Lazım olur. Olacak zaten. Tamam, gidelim o zaman. Portal artık gidelim. Şu Nether'dan bir kurtulalım. Cehennemden kurtulalım. Ve mis gibi. Ama biraz blok alabilir miyim abi? Hem o toprakları kırıp netherrack yapacağım hem de portalın önünü falan kapatacağım. Şimdi zaten portala oradan giriş mi var abi? Ya üf, beynim yandı benim. Tamam, bu kadar kapatacağız. Ve defolup gideceğiz. Çünkü demiştim bu bölüm hem kısa sürecek. Hmm, gece mi? Abi yapma be. Benim evde meşale yok. Ben niye eve hiç meşale koymamışım farkında değilim. İyi ki de koymamışım aslında. Işık taşıyla geldik ya. Kaç tane gerek ya? Dur. Dört tane gerek. Dört odun. Seni nereye koyalım? Buraya. Kuvars zaten şimdi kullanmayacağız hiç. Önce seni koyalım. Senden ışık taşı. Işık taşlarını nereye koyacağım? Şuraya. Şuraya. Buraya. Buraya. Ve buraya. Galiba. Garip durdu. Bak gelmiş işte şerefsiz. Gelmiş. Orayı ben bir kapatayım ya. Kapattıktan sonra öldüreceğim. Ya ama öldüreceksin yani değil mi?
Gelirlerse en azından burada kalsınlar. Hı. Şunları koyacağım ve bölümü de burada bitireceğim artık. Çok uzun olacak. Yoksa dayanamayacağım. Sonra daha da devam edeceğim. Olmaz. Ebenin şeyi. O zaman ben de bunları... Ama olmadı böyle şimdi. Bari buraları da toprakla kapatayım. Ya of, bir tane gerek. Ondan böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Ve böyle yapacağım. Bitti, bu kadar. Tamam. Ben onu harcayacağım yani. Yapacak bir şey yok. Ve pişecek. Tamam. Böyle tamam. O zaman bölümü de burada bitirelim. Ama yemek yiyelim önce. O zaman bu Minecraft bölümünden bu kadar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Bir dahaki videoda, Undertale videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.